Seni bulacağım oğlum var ya, seni bulacağım, sana hamburger ısmarlayacağım, bir konuşacağız seninle. Vallahi böyle olmaz, bir kendine çeki düzen vermen lazım kardeş. Adamlar kızıyor oğlum. He.
Sarıl bunu. Sarıl bunu. Sarıl bunu. Sarıl bunu. Sıkı dur.
Hocam, hocam, hocam merhaba hocam, nasılsınız?
Sarıl bunu. Ne?
Nasılsınız hocam?
Çalışıyoruz çalışma ortasına.
Hocam bize bu e, ortamı açtığınız için çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Kim açtı ortamı?
Değişik bir çalışma, değişik bir çalışma şartınız var hocam. Yani şartlarınız çok değişik. Burada ne bileyim boks ortamı burası. E, nasıl bir antrenman futbol?
Evet.
Ben onu algılayamadım. Onu soracaktım size.
Biz şu an özel bir toplantı içindeyiz. Sen ne yapıyorsun ya?
Hocam siz davet ettiniz ya beni.
Beş dakika. O zaman beş dakika kapatın, ben çocuklarla özelden çıkmam lazım. Kapat kamerayı. Geç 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 geç. Ayna önünde. Herkes böyle şu çizgiye geçsin. Geçin. Neredesin?
Buradayım hocam.
Şimdi bizim en baştaki hedefimiz, çalışmamız, gayemiz Üsküdar Juniors'ın e, kibar ve estetik olmasıdır. Kuğu hareketi yapılacak. Elleri tutun böyle. Tut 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 tut. Parmak ucuna kalk. Kayın bakalım. Aslanlarım, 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 aslanlarım. Kum torbalarına geçin. Saldır. Kum torbasına saldır. Saldır. Aslanlarım benim be. Gözünü kapat. Saldır. Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanım. Motive. Şşt. Kestik. Hemen dans hareketine başlayalım. üç yüz tur koşulacak. Koş. Hızlı. Hızlı var ya yapıştırırım. Yakaladığıma yapıştırırım. Hadi. Aslanım benim. Tuttum. Nasıl aslan tutar? Ben de seni öyle tuttum. Ceylanı tutar gibi tuttum seni. İşte çalışma bu. İşte azim bu. İşte hız bu. Koşun.
Hocam neyi sağlamaya çalışıyorsunuz böyle yaparak? Bize açıklayabilir misiniz sırrınızı?
Ah, aslanlarım benim. Tamam hadi git.
Top kaç gram top? Hafifi mi? Hafifi. Limiti mi? Üst limiti. Hafifi. Çok biliyorsan hepsini söyle. Bu adam neden belime sarılıyor hiç bilmiyorum ancak bayağı bir samimi olduk yani eli belimde. Elektrikli süpürge veriyorsunuz.
Sevgili profesöre sorar mısınız? Saha ölçüleri nasıl belirlenmiş? İlkinde kaç metre şimdi? Son kurallar çerçevesinde kaç metre?
Şimdi beyefendi.
Abdülgaffar Bey doğru cevap versin.
Hayır, hala Abdülgaffar diyor. Bak gelen kızım, ben sana açık konuşuyorum burada. Ben geleceğe bakıyorum, ileriyi görüyorum. Eski kafalılık yapmayalım.
Ben müdahale,
Eskiden nasıl nasıl?
Tabii hocam, hemen müdahale ediyorum.
müdahale etmezseniz ben giderim.
Lütfen hocam.
Kusura bakmayın.
Gerçekten hemen müdahale ediyorum.
Kusura bakmayın.
Ee, hocam lütfen.
Ben de gideyim o zaman. Ben de gideyim. Kaçmaksa ben de gideyim o zaman.
Ama canlı yayındayız. Lütfen hocam.
Beyefendi top kaç gram? Top kaç gram? Bunu söyle bana. Top kaç gram top?
Hafifi mi?
Hafifi.
Limiti mi? Üst limiti mi?
Hafifi. Çok biliyorsan hepsini söyle.
Bir futbol topu dört yüz on gramla dört yüz elli gram arasında değişir.
Yok canım.
Evet canım.
Yok canım.
Ya.
Hadi.
Futbol sahası kaç, boyu kaç metredir?
Ne kadar hocam?
Boyum benim isteğime göre yüz on bir santim. Bakınız ama evde oynanana göre
yüz on var.
Biraz, biraz Abdülgaffar Bey yaklaştı.
diyorum. Cavit.
dokuz daha koy üstüne, yüz yirmi gram.
Vallahi vuracağım ha.
yüz yirmi.
Evet. Terbiyesizlik bu sizin yaptığınız. Bakın yaşınızı hürmet eden şuraya getirdiler. Ben de kabul ettim. Akşam telefonda konuştum.
Bu profesörün yaşı kaç?
Senden daha genç olduğum kesin.
Sen tez verirken ben Dünya Kupası seyrediyordum.
Senden daha genç olduğum kesin.
Şu haline bakın ya.
Sizden bakın hala.
Hocam biraz ortamı sakinleştirmek istiyorum.
Hanım kızım yeşil çekirdeğim. Senden daha gencim. Bak hep kafanda saç kalmamış.
Hocam.
Hala beyaz ama ısır ısır görüyor.
Lütfen Cavit hocam.
Akıl nerededir?
Evet.
Hayri hocam.
Baştadır.
Başta mıdır?
Akıllı kafada saç durur mu?
Durmaz.
Sen de yün bilmem eğirmesi gibi.
Bunlar belki yaktırma nereden biliyor?
Ya nereden buldunuz? Sıyırdı mı arkadaş ya?
Ya bırak. Takım elbise giymezse öyle kravat bağlamakla buraya altın şey
Hocam gerçekten.
Kusura bakmayın ben gidiyorum.
olmaz.
Yönetmen.
Lütfen hocam. Ben size bir soru yöneltmek istiyorum.
Git. Hadi git.
Ee, bir dakika Cavit hocam. Dünya Kupası'nı sizce kim alır hocam?
Adamın bakışına bak ya.
Dünya Kupası'nı kim alır acaba hocam?
Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Çok merak ediyorum.
Gel kapının önüne gel.
Bunu...
Burada bana Dünya Kupası'nda neden Latin ağırlığı var, Avrupa neden çöktü, İtalya neden bavul topladı, Fransa neden gitti, Brezilya niye şıkır şıkır oynuyor?
Şimdi,
Bunları soracakken yanımda nereden geldiği belli olmayan
Hocam o sorularımıza da döneceğiz.
şimdi beyefendi, e, e, hanım kızım çok özür diliyorum kalbinizi kırdıysam aslında böyle yapmak istemezdim.
O sorularımıza da döneceğiz.
Ben de bir an bir sinir tedavisi gördüm.
diploma ne tedavisi görüyor?
Bakınız.
E, sinir tedavisi görüyor hocam.
Kusura bakmayın ya.
Biraz da hocam lütfen gerçekten.
Beni buraya niye getirdiniz ya? Buraya gelecek.
Gerçekten hocam.
Niye getirdiniz beni buraya?
Evet, e, programımıza bugün burada ara veriyoruz.
O kadar sen gel kapının önüne gel. Gel hadi. Hadi. Çok biliyorsun.
E, bir dahaki programda görüşmek üzere.
Böyle bir şey olur mu ya?
Hocam lütfen. Gerçekten.
Kusura bak.
Buraya gel.